Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Emre.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Galatasaray Demirspor maçı tepkilerimizi göstereceğiz.
Abi lideriz, lider olmaya devam edeceğiz. Hiç kimse böyle geçip de şey yapmasın.
Biz bu maçı kazanacağız.
Hem de böyle ben de diyorum üç bir, otuz bir kanalın simgesi.
Skor tahminim üç sıfır.
Abone olun bir de like atın hadi.
Sen ne diyorsun?
Ben de diyorum ki inşallah berabere biter ama içimden bir his Galatasaray iki sıfır kazanacak gibi.
Vay be Emre, hislerin kuvvetli olsun koçum benim.
Bak, ooo.
Allah bilmiyorum.
İnşallah gidip bakacağız.
Ya. Bu arada herkes yorumlara derbi, yarınki derbinin skor tahmini de öyle bir yazsın. Biz lideriz, siz ikincilik için oynayacaksınız artık, gerisini bilmiyorum.
Ben söyleyeyim abi, yarın derbi üç bir bitecek, Fener yenecek.
<laughs>
Göreceğiz.
Daha şimdiden söyleyeyim, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Like'a bas, abone ol, maça geçelim hadi bakalım.
Hadi bakalım. Devam.
Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben buradayım. Abi tam takır kuru bakır, bütün kadro içeride. Çıktık sahaya, bunları duman edeceğiz. Biz Adanalıyız ama olsun. Adana'da yaşıyoruz ama Galatasaray'dan daha büyüğü yok. Devam.
Şimdi bir korner kullanıyor Galatasaray, dakika daha değil, saniye yirmi dört.
Yok.
Saniye şimdi otuz birde vuracak, gol olacak bak.
Eee ee, ee, atar bekle.
Vur lan vur. Allah'ıma tam otuz birde orta açtı.
Oy! <laughs>
Tüh.
Vay şom ağzınıza sokun, az kalsın gol oluyordu.
Sen birazcık daha ses ver bence. <laughs>
<laughs>
Uy!
Aha.
Onyekuru'dan koşu var.
Oğlum o bunu sen onu Fener'e yapıyorsun oğlum. Bize niye yapıyorsun öyle bir şey? Lan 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 kapat.
Yapma.
Lan! Allah seni kahretmesin Torreira.
Torreira! Torreira!
Beyaz aslan. <laughs> Boy biraz küçük ama olsun.
Oğlum maç, maç iyi aşağıda ha.
Yürü lan. Fener Icardi, Icardi.
Icardi'ye ver, Icardi'ye!
Vur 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 vur.
Oy! Rodriguez! Yürü Badu, Badu yürü.
Icardi sen.
Lan Icardi ya.
Yürü.
Neyi bekledin be gülüm ya?
Yürü. Aslanım benim, at ona. Şey at.
Onyekuru'yu tut, Onyekuru'yu tut.
Hadi Onyekuru. Hadi oğlum. Yap artık.
Kaç.
Ya Onyekuru bak.
Abi Icardi nasıl vuramaz orada ya?
Adam çok iyi girdi kademeye abi.
Uyudu, uyudu, Icardi uyudu ya.
Ya şu adamı bir görün. Hadi Emre.
Abo. Oğlum dikkat et.
Oğlum.
Vurdurma kaleye.
Muslera.
Oy! Direğe çarptı ya.
Kedisi farkıyla gol gitti, yemin ediyorum vallahi gol giriyordu. Aman ha, aman.
Emre'ye bak lan.
Bak hele lan.
A, çok akıllıca vurdu ha.
Hmm.
Yemin ederim Alex gibi vurmuş. Vurdurma.
Orta.
Vurdurma!
Bu.
<laughs> Bardakçı kaleye girdi ama top girmedi.
Abdülkerim ayağının ayarına sokayım lan.
Abdülkerim fenası. Ee,
Nasıl atamadı lan onu?
O top nasıl girmedi? Ben gol sandım lan.
Kerim.
Ana.
Abo.
Ama Abdül, Abdülkerim girdi ama kaleye top girmedi.
Vallahi gol sandım lan.
<laughs> Za.
Sağdan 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 devam devam devam.
Cimbombo.
Saşa kaldır gol olur.
Hadi. Sık. Sık lan.
Ya ne yapıyorsun, ne yapıyorsun Allah için ne yapıyorsun?
Ananı. Allah Allah. Devam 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 devam.
Çıldıracağım, Demirspor'a bak ya.
Ne oluyor lan?
At bu tarafa at, bu tarafa at.
Lan oğlum lan vurdurma.
Vur!
Allah yapma yapma yapma.
Oy!
Oho!
Allah kahretsin
Helal olsun be.
Hadi kuk be!
ya.
Senin gibi adama helal olsun hadi be.
Hadi kuk be!
Allah malafat yeter be.
Bas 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 bas!
Ha, yürü.
Aptal oluyor aptal, bir fake atsa çarşıya gidecek.
Hızlı geldik. Ya ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Rashica vurdu taç.
Ya koş Zaniolo'yu ya. Yemin ediyorum koş Zaniolo'yu. Çıldıracağım ya.
Şimdi arkadaşlar burada valla herhalde bir kırmızı kart durumu var. Ben size söyleyeyim, Emrah Baba Mertens'in ayağına basıyor ama vermedi.
Ama vermedi.
Sarı verdi. Dur bakayım ne olacak. Biz de bunu Twitter'dan izleyip bakacağız artık.
Daha yeni gördüğüm açıda net kırmızı ama bir sonraki açıda tartışılır gözüküyordu. Ama ilk gösterilen pozisyonda bana göre net kırmızı. Orasını söyleyeyim, vermedi.
Bak.
Bana göre ilk pozisyonda kırmızı gözüküyor, ikinci pozisyondan kırmızı değil.
Ha değil mi?
Öyle bir göz yanılması var.
Ben futbol bilgime göre kesinlikle değil.
Biz de Twitter'dan bakacağız inşallah.
Ben ya bence bu hakemler falan da abi ya illa diyorlar yani biz bir şeyden tutacağız,
Ne bileyim.
Ha.
Öpeceğim.
kötüleyeceğiz.
Ya.
Yani olay bundan ibaret. Bana göre öyle.
Vermedi. Anasını.
Ya geçen hafta Ahmet Oğuz, bu hafta bu. Hayırlı işler.
Am, o Dubois ile Osayi'nin pozisyonu Fenerli olmama rağmen kırmızıdır.
Devam.
Tartışılmaya açık bile değil ama bu değil.
Bakacağız artık.
Hadi bak.
Vermedi. Abo.
Ne oluyor oğlum?
Oy! Hadi oğlum, hadi oğlum.
Abi dikkat et Onyekuru'ya vurdurma lan.
Allah kahretsin ya. Ya yine mi direkt ya?
Direkt direkt. <laughs>
Oğlum var ya, bal akıyor bal.
<laughs>
Bal akıyor, Allah Kur'an çarpsın bal akıyor ya.
Ay, ay dilim gözüme kaçtı.
Yemin ederim bal akıyor, bak hele ya.
Ya bizim oyuncu.
Hayret bir şey.
Onyekuru lan koşu var.
O Fener'e tek oluyor lan, bize olmuyor. <laughs>
Zaten amına koyayım.
Oh kuru fasulyem koçum benim, aferin hep böyle.
Ya bizim adam bize gol atacaktı lan.
Vallahi de, oğlum Demirspor'un hepsi sizin adam.
Ayıp ya. Ama vuruyor adamlar, oynuyorlar şimdi, Allah var şimdi vuruyorlar ya topları.
Adamlar oynuyor vallahi, yalan yok.
Fırsatını buldu mu vuruyorlar ama gol girmiyor ayrı mesele.
Allah'tan belan da yok. Kendi kalesine atardı bir tane.
<laughs> Abdülkerim.
Apo vur lan.
Vur lan oradan.
Apo!
Taç! <laughs> Abdülkerim Pipetçi. Allah kahretmesin be.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. sıfır sıfır bitti vallahi. Ne yalan söyleyeyim.
Ben gollü bir maç bekliyordum, gol yok arkadaş, ben anlamadım.
Ben de bekliyordum. Hırs var ama hırsları bence oyun akıllarının önüne geçiyor.
Her şey var, gol yok.
Çok hırslı iki takım.
Bilmiyorum valla, gol atmamak için uğraşıyor sanki biz. Bana öyle geliyor arkadaş. Vurdu mu dağın tepesine gidiyor. Önündeyiz, kalenin pas veriyoruz. Ben anlamadım ki ya. Vallahi.
Bakacağız artık neler olacak ikinci yarıda. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarıda beraberiz. İkinci yarıda birazdan başlayacak. İnşallah
Hakem hatası olmadan tekrardan güzel bir maç olur, gollü bir maç olur.
Başka hakem hatası olmadan alacağız inşallah, hadi bakalım.
Hadi bakalım. Devam. Çık hadi, çık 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 çık.
Rashica tüm Demirspor'u çalımladı.
Yürü.
Uy!
Geçersen gol olur.
Aa!
Allah be!
Aferin lan.
Lan ne oluyor ya? Demir
Geçiş yok. Hadi hadi ya Demirspor, hadi Onyekuru.
Oy oy faul!
Aha.
Faul yok mu?
Ne oldu lan orada?
Ne oluyor oğlum?
Bak.
Tamam oyna oyna.
Vur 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 vur.
Su!
Aa!
Vur be!
Offside, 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 offside!
Vur be! Vur!
Aaaa! Offside!
Oğlum bu kadar bu kadar
Offside mı?
<laughs>
neyin şeyi lan, bir sakin ol.
Offside mı?
Oğlum.
Derbide ya Allah var, derbide gol atsa bu kadar sevinmem.
Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi? Bak eğer Galatasaray var ya dönerse buradan mesela golü atarsa Demirspor daha atamaz.
Offside var mı? Bir dakika.
Var var var. Var gibi de var. Bardakçı! Bir de böyle koşuyor hakeme doğru.
Oğlum bu maç Galatasaray'ın lan. Yaz.
He.
Galatasaray bu maçta puan kaybetmez.
En son öyle dediği Konya maçıydı.
Tamam göreceğim bak.
<laughs>
Bu maçta diyorum ki Galatasaray kazanacak. Puan kaybetmeyecek.
Galatasaray atarsa kazanır bak dayı.
O derbinin tadını, o derbinin tadını size vermeyeceğiz.
Fenerliyim söylüyorum. Ya biz her türlü kazanırız ya. Daha uzun maraton var, bayağı var.
Aha. Lan lan.
Yapma
Onyekuru!
Muslera. Allah!
Onyekuru Allah kahretsin!
Yeah!
Yeter ya!
Helal olsun be sana Nelson.
Ya vallahi böyle bir şey yok ya.
Oğlum.
Nelson!
Ya çizgiden çıkarlar. Ya direğe
Basın oğlum, basın.
Cillop gibi be.
çarpar.
Basın.
Öf.
Yatmaktan başka bir şey yapmıyorlar lan.
Cillop gibi be.
Basın lan.
Tamam.
Dakika altmış sekiz, vallahi yiyorduk ha.
Saşa. Vur lan.
Hadi. Zaniolo. Sık!
Gol!
Gol!
Gol be!
İşte!
Gol be! İşte bu be!
Gol!
İşte bu lan!
Gol!
İşte bu be!
Gol!
Lider geliyor lider! İşte bu be!
Ha!
Allah'ını seveyim sen be! Taşlan taşlan gitsin aslanım ya!
Yes! Sonunda be!
İşte bu ya!
Mitsa!
Allah Allah!
Mitsa!
seksen beş dakikadır bu anı bekliyorum arkadaşlar ya.
Ya elli tane şut attık.
seksen beş dakika ya.
İlk kez böyle güzel vurduk ya. İlk kez ya. Yemin ediyorum ya.
Uuu, herhalde kaleyi bulan ilk şut anasını satayım. Vallahi billahi ya. Yok böyle bir şey ya.
He Demirspor ya.
Ya.
Yatarsın, yatsana.
Hadi şimdi gene yatın. Hadi bakalım.
Yat yat.
Koçum benim be.
Oho koçum benim. Sesim gitti yemin ediyorum ya.
Cillop cillop. Haşırt in the blackboard. Lider burada abi, lider burada.
seksen altı dakikadır bu anı bekliyorum ya.
Öldü zannedersiniz ama ölen siz olursunuz aslanlar. Haşırt.
Arkadaşlar bugün bir Nisan ama Galatasaray şaka yapmaz.
seksen beş dakikalık şakayı yuttunuz. seksen altıda gerçeği açıkladı.
He?
Bak Fenerli şakayı
Bir şey söyleyeyim mi?
Ne abi?
anlayınca böyle kaldı.
Şans mı? <laughs>
Vallahi var ya.
<laughs>
Bu dakikaya kadar Allah yardım yanında oldu Galatasaray.
Tabii şans, şans değil mi?
Vallahi geçeceğim, geçeceğim.
Kur'an çarpsın.
Şans mı?
Geçeceksin, geçeceksin.
Şans değil canım. Niye şans olsun? Adamın o kadar emeği var, güzel vurmuş.
Ya dakika seksen yedi.
Ama üç dört tane de Demirspor çok sağlam gol kaçırdı.
Evet, hakkını yemeyiz.
Direkten döndü iki tanesi.
Bir de kırmızı kart da verilmemişti, orasını da atlamamak lazım.
Fenerli üzgün.
Onun üzerine is.
<laughs>
Ya ben ya.
Atak. Yürü. Yürü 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 yürü. üçe iki.
Ya Allah,
Aa.
Zaniolo hadi.
bismillahirrahmanirrahim.
Hadi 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 hadi.
Yürü, yürü, Yunus.
Sağ sağ.
Gol olsun.
Çek vur.
Allah'ım niye sıfıra iniyorsun, niye?
Penaltı. Penaltı.
Penaltı.
Penaltı.
Penaltı.
Ya.
<laughs> Ama var mı yok mu bakalım.
Bakacağız.
Kontrol.
Bakacağız. Bana bakacağız. Yüzde yüz var.
Kontrol edelim.
Yunus'a da dokunuyor.
Yunus Yunus'un ayağı yere basarken adam da dokunuyor.
Arasına giriyor ayağı.
Ama arkadan dokunuyor bak. İyi bak.
Bak.
Ama vermeyebilir de ha, ben size söyleyeyim.
Adam adam topa dokunuyor, Yunus'a da dokunuyor.
Yani iki tane orada bir olay var. Topa da dokunuyor, Yunus'a da dokunuyor.
Ya vermeye de bilir değil abi. Vermezse topa tutarlar ya.
Bana bir daha göstersin emin olak ya.
Hakeme.
Vallahi hata yapmak istemiyorum.
Vallahi ben imkansız.
Sonra diyorlar yok Galatasaray şöyle alıyor böyle, sinir oluyorum.
Dakika doksan artı yedi e, penaltı verildi.
Gidip gidip ba- bakması lazım.
İyi açı vermediler. Onu söyleyeyim size. Ya biraz daha göstermeler lazımdı. Şu penaltıyı kullan yok, bir golü atak, bir golü atak, ondan sonra
Zaniolo!
Of, kaçırıyordu.
<laughs> Zaniolo!
kafayla, ayakla, <laughs> bir de kolla.
Yakarım Roma'yı da yakarım. Ya, yakarım Adana'yı. Adana'yı da yakarım.
<laughs> Ta koçum benim be.
Adana'yı da yakarım.
Zaniolo. Gol oldu ama penaltı olayına gelince, penaltı olayına gelince o
Penaltı değil bana göre abi.
Vallahi
pozisyonu ben bir daha izlemem lazım. Yüzde yüz göremedim şu anda. Öyle söyleyeyim yani.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, Yunus'a müdahalesi var adamın net bir şekilde. Topa da hafif bir müdahalesi var.
Topa da dokunuyor, Yunus'a da dokunuyor. İkisine de dokunuyor.
İkisine de dokunuyor.
Topa vuruyor. Ondan sonra adam ayağı yerde gidiyor, bir de adam ayağına vuruyor, kırmızı yiyor.
He.
E, topa vurdu, niye vuruyor?
Tamam, topa vurduğu, vurduğu şiddetiyle mi?
Aynı şey Beşiktaş maçında kırmızı kart oluyor. Gedson, Gedson'a yapılıyor.
He.
O öyle olmuyor işte o.
Bir de bu ceza sahası içi.
Evet.
Baba ben bilmiyorum da yani.
Ya orada bir şey var ama biz pozisyonu bir daha izlememiz lazım. Onu söyleyelim. iki sıfır öndeyiz.
Ya genel olarak bakıyorum, bana göre penaltı değildi. Ama bu Galatasaray'ın galibiyetine şey gölge düşüremez tabi.
Yani.
Vallahi hiç onu konuşacağımıza kırmızıyı konuşalım bence.
Yani aha.
Evet arkadaşlar, maç bitti. iki sıfır Demirspor'un içinde.
Döşedik.
Geç.
Döşemeye de devam ettik. seksen beş dakika boyunca bir Nisan'dan dolayı gol atmadık.
Şaka yap.
Biraz şaka yaptık. Sonra iki tane attık. Knockout ettik.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi var ya, kıl payı kazandınız ha yine.
Olay buydu yani. Ya kıl pay olsa, şey payı olsa
Ya biz kazandık artık
Şanslısınız.
fark etmez.
sizin e, yarınki maça siz ne bok yersiniz orasını bilmiyorum.
Ya biz yarın yeneriz, o Allah'ın emri.
Eyvallah, eyvallah.
Bakacağız.
Yarın biz şey oynayacağız.
Hayırlısı be.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu videonun altına da derbinin skor tahminlerini de yazabilirsiniz.
Evet.
Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.